Evet arkadaşlar, bundan 24 yıl önce Eiichiro Oda adlı bir yazar One Piece adlı manga serisini çizmeye başladı. Bu seri milyonlarca insan tarafından okundu, sevildi ve izlendi. Yanılmıyorsam 800 milyon civarında mangası sattı. Gerçekten kanalımdaki insanlar arasında olsun, diğer insanlar arasında olsun, One Piece izleyen herkesin üstünde bir iz bıraktı. Ancak bu videonun konusu One Piece olmayacak. Bu videonun konusu One Piece seven insanların sevebileceği diğer animeler hakkında önerileri içerecek. Bir kısmını ben de izlemedim. Gelen önerilerden bir kısmını sizlerle paylaşacağım. Bir kısmını ben de izledim. Bunlar hakkında da detaylı yorumlarda bulunacağız. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. 15 numarayla başlıyoruz. Black Clover. Evet, Black Clover büyü yapmayı bilmeyen, sihirli güçlere sahip olmayan bir yetim olan Asta'nın etrafında dönüyor. Asta bir şekilde hiçbir yeteneği olmamasına rağmen büyünün kullanımını öğrenmek için bir şekilde çabalıyor ve büyüyor. Ardından doğal olarak başka karakterlerle rekabet içerisine giriyor. Black Clover bana izleyicilerim tarafından çok önerilen bir anime arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse hiç vakit ayırıp izlediğim bir anime olmadı ama çizimleri güzel bir anime bana kalırsa. O yüzden bir şans vermek gerekli mi? Gerekli Black Clover'a. Evet. Fairy Tail 14 numara. Fairy Tail ben lisedeyken arkadaşlarım tarafından çokça izleniyordu. Ancak çokça filler'ı olduğu için, çokça aralar verildiği için ne yazık ki insanlar biraz soğudu. Müzikleriyle olsun, çizimleriyle olsun, hikayesiyle olsun iz bırakmış bir anime. Büyülü varlıkların ve yerlerin olduğu bir dünyada geçiyor. Ejderha Ignel'i arayan Fairy Tail loncasının büyücüsü olan Natsu Dragneel ana karakterimiz. Yol boyunca grup birçok maceraya devam ederken bu grubun nasıl birbiriyle sıkı dostluk kurduğunu, nasıl arkadaşlık kavramının ön plana çıktığını görebiliyoruz. Shonen serileri içerisinde ki genel olarak seri shonenlerden, video shonenlerden oluşuyor. Shonen serileri arasında yine iz bırakmış bir iş olduğunu söylemek yanlış olmaz. 13 numara Bleach. Evet, Bleach'in yeni sezonu yakın zamanda çıkmak üzere. Ben de açıkçası Bleach'e başlamayı düşünüyorum. Bleach Soul ruh şey yapan, ruh bükücü mü denir, kopartıcı mı denir, neyse işte. Rukia Kukuchi'nin güçlerinden vazgeçmekten başka seçeneği olmadığında güçlerini Ichigo Kurosaki'ye devretmesiyle başlıyor. Ichigo Kurosaki şeytanlarla, kötü güçle, kötü ruhlarla dövüşmek zorunda kalıyor ve konu bunu ele alıyor. Bleach hakkında genel olarak otaku dostlarım şöyle bir yorumda bulunuyorlar. Gerçekten mutlaka izlenmesi gereken, zaten 3 büyüklerden biridir. Naruto, One Piece, Bleach üçlüsü. 3 büyüklerden biridir. Dövüşleriyle, akıcılığıyla gerçekten iz bırakmış bir seri olduğunu söylüyorlar.
Ben hiç vakit ayırıp izlediğimi söyleyemem açıkçası ama daha doğrusu şöyle, Senbon Sakura Kageyoshi sahnesini izlemiştim, evet. Çünkü ilgimi çeken bir konuydu o. Özellikle onu izlemiştim. Gerçekten dövüş ve aksiyon ögelerinin, korku unsurlarının asla seni bırakmadığı, içine çeken bir seri olduğunu söylemek lazım. Magi adlı bir serimiz var. Magi serisi tabii tek seriden oluşmuyor ama ben Magi The Labyrinth of Magic, yani sihrin labirenti ya da büyünün labirenti olarak bahsedilen seriden bahsediyorum. Yanılmıyorsam Netflix'te de bir kısmı var. Büyülü bir alem olmasına rağmen işte Binbir Gece masallarından çeşitli karakterler bulunuyor. Ali Baba, Alaaddin ve Sinbad. İşte fantastik bir hikaye var. Bu ana rollerdeki karakterlerin de Binbir Gece masallarından ögeler içermesi bana kalırsa ilgi çekici bir nokta. O yüzden göz atılabilir diye düşünüyorum. 11 numara Yu Yu Hakusho. Yu Yu Hakusho'yu ilk defa burada duydum arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Eski de bir anime yanılmıyorsam çizimlerinden gördüğüm kadarıyla. Genç Yasuke Urameshi bir çocuğun hayatını kurtarırken öldürüldüğünde bir yeraltı dedektifi olarak insan dünyasına geri gönderiliyor. Bu rolü üstlenen kişi iblisler ve doğaüstü varlıklar etrafında dönen vakaları araştırmaya başlıyor. Gerçekten ilginç bir konusu varmış. Şu an ilk defa Yu Yu Hakusho'yu burada duydum. Muhtemelen mizah ögesinin ön planda olduğu bir seri olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ilgi çekici olabilir. 10 numara. Evet. Üç büyüklerden bir diğeri videonun arka planında yer alan Naruto dünyası. Evet. Naruto dünyası Hokage'lerin olduğu, çakraların olduğu, jutsuların olduğu, ninja ögelerinin sıkça içerildiği bir dünya Naruto dünyası. Ve Naruto dediğimiz karakter yetim bir çocuk, ailesiz büyümüş bir çocuk ve gerçekten Naruto'nun hikayesi, Naruto'nun yüzü hep gülmesine rağmen biraz buruktur bana kalırsa. İzlemedim ama çokça dinledim hikayelerini. Çokça dövüş sahnesi, inanılmaz gaza getiren şeyler içeriyor Naruto. Zaman zaman ağlatıyor, güldürüyor. Ve Jiraiya Sensei gibi bir karakteri de size katıyor. O yüzden Naruto'ya da mutlaka ama mutlaka vakit ayırıp izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Ben henüz izlememiş olsam da. <laughs> Evet, 9 numara. Seven Deadly Sins. Bir Netflix işi. 7 Ölümcül Günah diye Türkçe'ye çevrilebilir. 7 Ölümcül Günahı temsil eden 7 karakterin, 7 çok güçlü karakterin bir krallığı ve o krallığı ele geçiren kötü şövalyeleri nasıl yendiğini anlatıyor ilk sezon. Sonrasını ben de bilmiyorum. Devamını izlemedim. Ama güzel ve eğlenceli olduğunu, klasik bir shonen olduğunu kabul etmek gerek bana kalırsa Seven Deadly Sins'in. 8 numara. 8 numara Bir anime olarak değerlendirilir mi bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Ama bu listeye girmeye hak kazandığını söylemek lazım. One Punch Man yine izlediğim işlerden birisi. Gerçekten çok troll. Asla trollün dozunu azaltmayan, ne kadar ciddileşirse ciddileşsin, Saitama karakteriyle sizi güldürmeyi başaran bir iş. Gülmek istiyorsanız, eğlenmek istiyorsanız, animelerdeki, mangalardaki shonen kavramıyla alay etmek istiyorsanız, bu beni eğlendiriyor diyorsanız mutlaka ama mutlaka tanımanız gereken bir karakter Saitama ve mutlaka One Punch Man'i izlemelisiniz. Bekliyoruz, acaba bir gün One Punch Man Saitama'nın tek atmayacağı bir karakter olacak mı? Evet, 6 numara JoJo's Bizarre Adventure. Evet, JoJo'nun dünyası açık konuşmak gerekirse JoJo birkaç neslin aynı hikayeyi yaşamasını konu alıyor. İlk olarak 1987'de başlanmış mangası çizilmeye. Joestar ailesinin paranormal savaşını her jenerasyonda tekrar tekrar gündeme getiren bir öykü. O yüzden sıkılmadan önce mutlaka birden fazla JoJo'yu izleyin. Bu birden fazla JoJo'nun hikayesini izleyin diyerekten sizlere bu animeyi tanıtabilirim. Mutlaka göz atılması gereken bir anime yine. 6 numara Tengen Toppa Gurren Lagann. Bunu da ilk defa duydum. Dünyanın demir yumruklu Spiral Kral Lord Genom tarafından yönetildiği bir gelecekte dünya nüfusu yer altına sürüldü. Genç kardeşler Simon ve Kamina'nın dünyayı ve gökyüzünü görmek için büyük planları var. Bu yüzden diktatörün güçlerine karşı savaşmak ve yerin üstündeki araziyi keşfetmek için yüzeye kaçıyorlar. Gerçekten ilginç bir animedir Tengen Toppa Gurren Lagann'da. Ben göz atmadım ama çokça sayısız mecha dövüşü içerdiğini, mecha anime sevenler tarafından çok sevildiğini ve ani vedalara da sahne olabildiğini biliyorum. Çat diye basarlar böyle yüzünüze yüzünüze ölümü vedayı. O yüzden dikkatli izlenmesi gerekiyor. 5 numara. Evet. Çok sevdiğim bir seri. Akira Toriyama'nın dünya çapında tanınan Shonen serisi, pek çok seriye, bunların arasında One Piece de yer almak üzere ilham vermiş bir seri Dragon Ball. Dragon Ball'un konusu süper güçleri olan bir karakter olan Goku'nun ejder toplarını toplaması ve dövüş sanatlarında nasıl dünyanın en iyi olduğunu, dünyanın en iyisi olduğunu da devamında evrene karşı nasıl duruma göre evrende nasıl savaşlara katıldığını konu alıyor. Sürekli gelişen bir shonen karakterimiz var, Son Goku. Gerçekten mutlaka tanışmalısınız Son Goku'yla, mizahıyla, eğlence öğelerinin ön planda olduğu bir seri. Mutlaka izlemelisiniz bana kalırsa. 4 numara Hunter x Hunter.
Nerede Dragon Ball, işte One Piece, ne bileyim klasik shonenlerden Naruto'yu seven varsa bence o kişi mutlaka Hunter x Hunter'da sevecektir. Hunter x Hunter muhteşem bir seridir arkadaşlar. Bana kalırsa izlediğim seriler arasında söylüyorum. Anime tarihinin en iyi bölümlerini içeren serilerden biridir. Serinin kalitesi hiçbir zaman düşmüyor. Sürekli bir hareketlilik var, sürekli bir savaş var. Ana konusuna gelirsek avcılık dediğimiz bir sınav var. Babasını tanımayan Gon adlı ana karakterimiz avcılık sınavına girmeye karar veriyor ve burada dostlar ediniyor ve avcılık lisansını kazandıktan sonra da yine aynı dostlarıyla başka maceralara atılıyor diyebiliriz. Gerçekten ilginç bir seri. Black Lagoon 3 numara. Black Lagoon'u izlemedim. Black Lagoon şu an listemizde yer alan en karanlık ve aşırı şiddet içeren animelerden birisi. One Piece'te ortak bir yanı var. Korsanlar, iş adamı Rukoro Okajima, Lagoon Company olarak bilinen ve korsan paralı asker tarafı grubu tarafından kaçırılınca onların grup ekibine katılıyor ve para kazanma görevlerine yardım ediyor. Bunu konu alıyor. Gerçekten ilginç bir seri olduğunu söylemek lazım. 2 numara Full Metal Alchemist Brotherhood. Nasıldı ya? Renkinji Sushi. Akame miydi? Nasıldı lan? Akame. Aa, Japoncasını biliyordum ben bunun. Neyse onu söylemeye çalıştım da. Metal Simyacı bana kalırsa animelerin şahı, gerçekten tansiyonun hiç düşmediği 64 bölümlük size eğlence, arkadaşlık ve dostluk vaat eden bir seri. Duygusal açıdan da yeterli doyurur sizi. Mutluluk açısından da yeterince doyurur. Mutlu eder mi eder. Mutlaka ama mutlaka göz atılması gereken bir seri olduğunu söylüyorum size. Konusu şöyle özetlenebilir. Yapılmaması gereken, yasak olan bir şeyi sırf annelerini geri kurtarmak için yapan iki kardeşin birisi bütün vücudunu kaybediyor, diğeri ise bir kolunu ve bir bacağını kaybediyor ve onu simya evreninde simya kullanarak geri almaya çalışıyorlar. Bu sırada pek çok dostla tanışıyorlar. Pek çok hikaye yaşanıyor ve hikayenin gidişatı da bambaşka bir noktaya sürükleniyor. Mutlaka izlemelisiniz diyorum. Ve bir numara, tabii bu sıralama benim tarafımdan yapılmadı. Bunu belirtmek <laughs> lazım. Çünkü ben çoğunu izlemedim. Ama izlediğim serilerden biri My Hero Academia. My Hero Academia gerçekten Eiichiro Oda'yı kendine örnek almış bir adam tarafından çizilen bir anime. Şu an adı aklıma <laughs> gelmese de mangakanın. Binlerce manga arasında en iyi manga olarak anılan manga hep One Piece olarak anıldı. Hem sürdüğü temponun asla düşmemesi hem sürükleyiciliği hem de uzun sürmesi açısından One Piece gerçekten hep zirvede yer aldı.
Ancak My Hero Academia'nın mangakası dedi ki ben dedi en iyi olma hikayemi anlatacağım dedi ve kendi hikayesini anlatma düsturuyla bir hikaye çizmeye başladı. İlk çizdiğinde karakterler shonen değildi, genç yetişkindi. Ancak dediler ki hayır, bu bir shonen olmalı ve shonen olarak çizmeye başladı. Ve binlerce kahramanın, binlerce quirk'in yer aldığı bir evren çizdi. Aralarında hiçbir yeteneği olmayan bir çocuğa ise dünyanın en büyük gücünü, All for One for All'u verdi. Ve bu çocuk dünyanın en iyi kahraman oluşu hikayesini anlatmaya başladı. Mangaka aslında kendi hikayesini, en iyi mangaka oluşunu anlattığını ifade etti. Bakalım gerçekten olabilecek mi? Evet arkadaşlar, liste bu şekilde hazırlandı. Liste hakkındaki görüşlerinizi, abi şu yer almamalı ya da şu yer almalı, izledikleriniz hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Özellikle kanalımda hangi animenin, şu animenin, yani saydıklarım arasında birinin konuşulmasını istiyorsanız onu da izleyebiliriz duruma göre. Bu şekilde yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun sonuna geldik. Ne desem bilemedim valla. Bu şekilde diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Bay bay.